Denza dokuz G T, elektrikli süper otomobil sahnesine yeni bir soluk. B Y D'nin lüks markası Denza, elektrikli araç pazarındaki iddiasını yeni modeli dokuz G T ile bir üst seviyeye taşıyor. Performans ve lüksü bir getiren bu süper model, özellikle Avrupa pazarında dikkatleri üzerine çekmeyi hedefliyor. Performans ve tasarımın mükemmel uyumu. Denza dokuz G T, hem in hibrit P H E V hem de tamamen elektrikli E V versiyonlarıyla sunuluyor. Her iki versiyon da etkileyici performans rakamlarına sahip. Tamamen elektrikli E V versiyon, üç elektrik motoruyla toplam yedi yüz on kilowatt, dokuz yüz elli iki beygir güç üretiyor. Tek şarjla altı yüz otuz kilometreye kadar menzil sunuyor. İn hibrit P H V versiyon, iki nokta sıfır litrelik benzinli motor ve üç elektrik motoruyla toplam sekiz yüz yetmiş beygir güce ulaşıyor. bin yüz kilometreye kadar menzil sunuyor. dokuz G T'nin tasarımı da en az performansı kadar dikkat çekici. Liderliğindeki tasarım ekibi, in hareketle zarafet konseptiyle lüks ve sportif çizgileri bir getirmiş. Teknoloji ve lüks iç mekan. Denza dokuz G T'nin iç mekanı, son teknoloji özellikler ve lüks detaylarla donatılmış. Geniş iç hacmi, konforlu koltukları ve gelişmiş bilgi eğlence sistemiyle sürücü ve yolculara üst düzey bir deneyim sunuyor. Özellikle araçta iki adet buzdolabı bulunması dikkat çekmektedir. Avrupa pazarına giriş. Denza dokuz G T ile Avrupa'daki lüks elektrikli araç pazarına iddialı bir giriş yapmayı planlıyor. Çin'de gördüğü ilgiyi Avrupa'da da yakalamayı hedefleyen model, rekabeti kızıştıracak gibi görünüyor. Öne çıkan özellikler: yüksek performanslı elektrikli güç aktarma sistemleri, lüks ve sportif tasarım, geniş ve teknolojik iç mekan, uzun menzil, iki adet buzdolabı. Denza dokuz G T, elektrikli araç pazarında yeni bir dönemin habercisi olarak öne çıkıyor. Hem performansı hem de lüksü bir arada sunan bu model, geleceğin otomobil teknolojisine ışık tutuyor.